Kanka, beni eve bırakman gerekiyor.
Ha kanka.
Çok geç oldu saat.
Bu saatte seni... Bakayım saate. Bu saatte seni hayatta bırakamam ki kanka, nasıl bırakayım, kurban olayım ya.
Kanka saat ikiye geliyor yani. Gitmem gerekiyor gerçekten. Bu saatte nasıl gideceğim? Otobüs yok, metrobüs yok, hiçbir şey çalışmıyor.
Gecenin saat ikisi olmuş, bana diyorsun ki eve gideceğim. Ha videoya mı çekiyorsun lan? Vay. Harbi bırakamam seni bu arada kanka. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama.
Oğlum ben nasıl gideceğim ama yani şuraya baksana yani.
Buradan yürüyerek gidemez misin Beylikdüzü'ne?
Kanka imkan yok. Yani
Ayakların yok mu oğlum?
ya oğlum neyden bahsediyorsun? Ne ayak yani? Nasıl gideyim ama? Çok saçma konuşuyorsun şu an Yiğit. Gerçekten.
Bu ne ya? Eski yıkılan evimin oradaki bir mahalledeyiz şu anda. Burada kimse yaşamıyor. Herkes gitti. Ne bir insan ne bir arkadaşım.
Ben nasıl gideceğim?
Bak arabayı çalıştırıyorum. İzle. Çalıştırıyorum. Benzinime bakar mısın kanka? Benzinime bakar mısın?
Kanka tamam da niye benzin almadım? Burada hiçbir yerde şimdi yok. Benzin istasyonu yok yani. Abi yolda kalsak ne yapacağız?
Polisi arayayım mı kanka?
Abi polisi falan karıştırma şimdi ya.
Salak mısın sen yani? Polisi mi arayayım yani?
Polisi falan karıştırma şimdi.
Kanka bak benzine bak. Aa, bugün üç yüz lira para attım. Bu var kanka. Daha benzin yok.
Buraya gelmeden önce girseydin istasyona, benzin istasyonuna. Burada hiçbir yerde benzin istasyonu yok yani. Hani benzin almayı hiç düşünmedin mi?
Ya bugünden sonra seninle arkadaş kalmayalım. Bu ilişki burada bitsin kanka. Ben seni evine bırakmaya çalışacağım. Taksi falan çağıracağım. Kurban olayım bana.
Kardeşim şu an gerçekten saçmalıyorsun ama yani.
Bir şey diyeceğim.
Ben ne yapacağım, zor durumdayım.
Şu yola baksanıza bir.
Ne? Ne?
Yola baksanıza bir.
Ne var oğlum?
Yola yola.
Nasıl? Yolda ben bir şey göremiyorum.
O, o kim lan?
Kim o?
O kim oğlum bu saatte?
Kanka ben bir şey göremiyorum şu an.
Sen herkes tanıyorum dedim burada.
Kanka buradaki herkes... O kim oğlum? Kanka.
Kanka ben yani çok göremiyorum ama yani gerçekten neyden bahsediyorsun anlamadım.
Kanka bir, bir şey söyleyeceğim. Buradan, buradan korkma tamam mı? Sakın. Sakın, sakın, sakın korkma.
Kanka geliyor.
Bize doğru geliyor lan.
Oğlum kim kim?
Kapılar kilitli mi? Kapılar kilitli mi?
Abi kimden bahsediyorsun ya?
Kapıları kilitli. Emir korkma kardeşim, korkmayın. O buradan gelecek geçecek kanka. Bu buradan gelecek geçecek. Siz rahat olun. Sakin olun sadece. Bildiğin dua falan var mı?
Kanka dua mua ne saçmalıyorsun? Benim şu an gitmem gerekiyor gerçekten eve yani. Sürekli lafı değiştiriyorsun, konuyu değiştiriyorsun.
Lanet olsun ya. Gerçekten lanet. Bir günüm de normal geçsin ya.
Yani anlamıyorum seni.
Yeni tanıştık olabilir. Yeni tanışmış olabiliriz de daha...
Yiğit! Yiğit!
Daha benim...
Yiğit!
Kanka ne yapacağız? Ne yapacağız kanka? Şu an ses, ses, sessiz olman lazım.
Yiğit arabayı çalıştır Yiğit.
Bizi duymaması lazım şu an.
Yiğit, Yiğit sakin olamıyorum şu an.
Şu anda ses, sessiz olman lazım.
Kanka gidelim buradan. Gerçekten lütfen gidelim. Yiğit.
Arkadaşlar şu anda tehdit al... Ağlıyor musun oğlum sen? Tehdit altındayım şu. Oğlum sen ağlıyor musun gerçekten kanka? Sen ağlıyor musun gerçekten kanka?
Kanka gidelim. Kanka lütfen gidelim gerçekten.
Ne oğlum bu? Ne oğlum bu gecenin saat birinde Emir? Kusura bakma, Kur'an çarpsın, kusura bak. Benim elimde olan bir şey değil kanka. Bunlar sürekli... Yiğit. Aa, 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 aa. Yardım et oğlum.
Yiğit, Yiğit gitmemiz lazım. Yiğit.
Bana, bana dediğini duydun mu? Bana dediğini duydun mu?
Yiğit gitmemiz lazım Yiğit. Yiğit acilen gitmemiz lazım kanka.
Kanka ben...
Kanka.
Kanka bak şimdi ileride yolda kalırsak benim sorumluluğum değil bak benim. İleride yolda kalırsak benim sorumluluğum değil kanka bu.
Kanka gerçekten.
Oğlum lan geliyor mu lan?
Kanka.
Oğlum bu ne yapıyor lan? Kafası ters mi dönmüş lan bunun?
Oğlum bas git bak, çabuk gitmen lazım, git.
Ah ah.
Git. Git.
Ne oldu lan?
Oğlum ne oluyor? Bak, oğlum gitsene.
Oğlum ne oldu lan? Ne oldu lan?
Git git.
Gidemiyorum ben.
Yiğit.
Mert gidemiyorum kanka.
Yiğit gitmemiz lazım.
Gidemiyorum kanka.
Acilen gitmemiz lazım.
Kanka yapabileceğim hiçbir şey yok.
Gerçekten bak evi geçtim, bu yerden gidelim kanka gerçekten.
Kusura bakma kanka, kusura bakma kanka.
Kanka gerçekten gidelim.
Lan oğlum ne oluyor lan? Mert, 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 oğlum Mert, Mert, Mert gel buraya. Yapabileceğim hiçbir şey yok, yapabileceğim hiçbir şey yok kanka, ne yapayım, ne yapayım? Mert. Lan. Bana az önce dedi ki, bana, benim yanıma gelip az önce dedi ki, o eve taşınmayacaktın dedi bana. Ben her şeyin bu ev yüzünden olduğunu planlıyorum da şu kapıyı falan kapatayım dur. Kimse gelmesin. Emir ne yapacağız kanka? Çocuğu aldı götürdü. Peşinden. Yoksa buradan mı gidelim?
Gidelim. Gidelim, gidelim.
Buradan gidelim değil mi?
Ona yapacak bir şey yok artık.
Kimse gelmeden çocuğu kurtaramayız bu saatten sonra.
Yok, yapacak bir şey yok.
Kanka ben çok büyük konuşmayayım da kardeşim olsa bile gitmem yani. Kardeşim olsa bile gitmem yani.
Polisi arayalım istersen.
Polise ararsak beni de içeri alırlar kanka. Beni de içeri alırlar. Ne gerek var kanka, boş ver gel. Buradan uzaklaşalım. Az önce gitmememin nedeni arabanın su deposunda bir arıza var. Az önce gidemedim de şu an bir sıkıntı yok, gidiyor araba, yürüyor şu anda.
İyi bari şansımız.
Mert ya, Mert ya. Ah be, ah nerede lan?
Adam mı var lan orada? Haha siktir.
Ne?
Kanka vallahi adam sandım onu.
Ney lan?
Solda.
Yok yok direkt kanka, korkutma beni lan. Az önceki muhabbet gibi yine bir şey yaşamayalım kanka. Ben harbi ürpermeye, ürpermeye başladım yani.
Paranoyak olacağım.
Bu yolun sonu nereye gidiyor biliyor musun burayı?
Yok.
Ben, ben biliyorum.
Güvenli değil mi?
Mezarlığa gidiyor kanka.
Kanka mezarlıkta ne yapacağız?
Gecenin saat bakın kaç, kaç oldu? Saat kaç oldu? Bakın şöyle göstereyim. Saat iki on altı geçiyor kanka. Ben ne yapayım ki şimdi? Lan! Oğlum lan! Buradan acilen taşınmak istiyorum artık. Buradan acilen taşınmak istiyorum. Arkadaşlar, sonunda eve geldim. Kendimi ne dışarıda ne içeride güvende hissediyorum. Hiçbir şekilde güvende hissetmiyorum. Bunların hepsini kayıt altına aldığımı o kadar mutluyum ki. Ben ne yapmam gerekiyor gerçekten bilmiyorum. Evde son üç gündür duaya benzer şeyler de görmeye başladım. Benim odamdan öyle şeyler çıktı arkadaşlar. Size ne kadar anlatabilirim bilmiyorum ama o tarz şeyler falan çıktı yani. Duydunuz mu? Duydunuz mu? Terastan, terastan sesler geliyor. Mert, gerçekten çok üzgünüm kanka. Teras. Terası bir bakayım ya, bir terasa bir bakayım. Ne oluyor oğlum burada bu ses? Kapısı mı açık oranın? Oranın gerçekten kapısı mı açık? Bu eve taşındığımdan beri burası kilitliydi ve açılmıyordu. Gecenin gecenin saat üç on dokuzunda. Burası nasıl açık olabiliyor oğlum bu saatte? Gideyim bakayım mı, ne yapayım ya? İçeride ne var bir bakayım mı acaba? Onca olay yaşadık, eve geldim, o kadar tedirginim ki şu anda. Hayatta gidemeyeceğim. Hayatta gidemeyeceğim artık. Artık artık daha fazla aksiyona dayanamayacağım çünkü. Oğlum ben rüya mı görüyorum lan? Yüzümü falan yıkayayım. Saat geç oldu, uykum da gelmiş olabilir bilmiyorum ama ben bir yüzümü falan yıkayayım. Rüyamı görüyorum lan ben.
Oğlum buranın ışığı niye yok lan? Oğlum burası niye karanlık olmuş lan? Işığı açmaya çalışıyorum. Işık açılmıyor oğlum. Ampul mü patlamış lan? Büyük ihtimal ampul patladı. İşe bak ya. La, lan? Bu kapı niye açık? Bu kapı niye açık oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gece gece o kadar tüyleri ürperten bir olayın içerisindeyim ki şu anda anlatamam size. Size bir şey söyleyebilir miyim? Bu evde benden başkası da yaşadığına size net bir şekilde söyleyebilirim. Bu evde sadece ben yaşamıyorum. İnanın. Yakın, ya, yakında başıma çok kötü şeyler gelebileceğini düşünüyorum. Yakın zamanda başıma çok kötü şeyler gelebileceğini düşünüyorum ki ne zaman düşünsem böyle oluyor. Ne zaman düşünsem böyle oldu. Dışarıda birisi var, terasta birisi var.